Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, küçük ve sevimli bir kasaba varmış. Bu kasabada Meryem ve Ümid adında iki kardeş yaşarmış. Yılbaşı yaklaşırken, kasabanın meydanında büyük bir yılbaşı kutlaması düzenleneceğini duyduklarında heyecanla hazırlıklara başlamışlar. Meryem ve Ümid, yılbaşı ağacını süslemek için meydanda toplanan kalabalığın arasına karışmışlar. Herkes el birliğiyle devasa bir çam ağacını rengarenk süslerle donatmış. Ağaç, altın ve gümüş renklerle ışıldayan toplar, parıltılı kurdeleler ve yanıp sönen ışıklarla süslenmiş. Kutlama günü geldiğinde, kasaba meydanı cıvıl cıvıl olmuş. Meryem ve Ümid, sıcak çikolata ve lezzetli kurabiyeler dağıtan standlara uğramışlar. Kurabiyeler tarçın kokuyor, sıcak çikolata ise içlerini ısıtıyormuş. Daha sonra, buz pateni pistine gidip, arkadaşlarıyla birlikte buz üstünde kaymışlar. Meryem'in biraz düşmesine rağmen, Ümid ona yardım etmiş ve birlikte çok eğlenmişler. Gün boyunca, meydanda pek çok etkinlik düzenlenmiş. Noel Baba, çocuklara hediyeler dağıtmış ve onlarla fotoğraf çektirmiş. Sahneye çıkan bir grup, neşeli yılbaşı şarkıları söylemiş ve tüm kasaba halkı bu şarkılara eşlik etmiş. Meryem ve Ümid, kasaba arkadaşlarıyla birlikte bu güzel şarkılara dans ederek katılmışlar. Gece ilerledikçe, meydanda kocaman bir ateş yakılmış ve etrafında toplanan insanlar ısınmış. Meryem ve Ümid, aileleriyle birlikte ateşin etrafında oturup, ellerinde sıcak içeceklerle yeni yılın gelişini kutlamışlar. Sonunda, gece yarısı geldiğinde, herkes büyük bir heyecanla geri sayım yapmış. Saatler tam 12'yi gösterdiğinde, gökyüzü renk renk havai fişeklerle aydınlanmış. Meryem ve Ümid, birbirlerine sarılarak yeni yılın mutluluk ve sağlık getirmesini dilemişler. Ve böylece, Meryem ve Ümid'in yılbaşı kutlaması unutulmaz bir deneyim olmuş. Yeni yılın coşkusuyla, tüm kasaba halkı güzel anılar biriktirmiş ve birlikte geçirdikleri bu özel gecenin tadını çıkarmışlar.